İki köy ortak mal yayıyoruz. Hayvanların içinde koyun da var. Simentaller o tarafta yayılıyor. Montofon melezleri buradalar. Bu danalar koyunları yeni gördüğü için garipsiyorlar. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Kış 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 kış. Dayt! Bir yandan da bunları tutuyoruz ki onlara vurmasınlar. Çünkü kendilerinden küçük gördüler, garipsediler. Hem gidip koklamaya çalışıyorlar. Dur. Dayt! Hem de gidip vuruyorlar. Dayt! Baba dur hele, nereye kaçıyor? Evet. Burası Sivas Zara Yarımkaya Köyü. Hay! Malı dağınık bırakmıyorum çünkü koyunlara gidiyorlar, koyunlara vuruyorlar. Komşumun koyunları buraya geldiği için birbirine karıştırmak istemiyorum. Benim hayvanlar da onları ilk defa gördüğü için onları inceliyor, kokluyor veya kendilerinden küçük gördüğü için, yabancı gördüğü için gidip onlara saldırıyor. O yüzden önünden bekleyerek yayıyorum. Zarar vermesinler diye.
Komşum da burada yayıyor. Onun 14 tane malı var. Benim 20 tane şu an burada malım var. Bir kısmı arkada. Böyle çayırda yayıyoruz. Yan tarafları ekin, alt tarafı ırmağa gidiyor şu yol. Yeğenim de bana yardım ediyor sağ olsun. Yol kenarı burası. Paşa! Hayvanın biri oraya gidiyor ya. Ekine girmesin, çevir de.